Hepinize yeni bir bölüm arkadaşlar. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün bağış videosunun ikincisini çekeceğiz. O video 1000 like istemiştim. 1000 like'ı ikinci günde geçti. 15 gün oldu, şimdi 2'yi çekeceğiz. Hemen başlayalım. İlk Süleyman'la başlayalım. İlk önce bir süper chat. 200 lira atalım.
Güzelsiniz. Bravo size.
Sağa yazak. Şu an gitti mesajımız. Aks olsun diyelim.
Ananı satayım.
Gözüküyor şurada.
Ananı satayım. Ödüm koptu.
Oğlum o neydi?
Kerim neler yapıyorsun Kerim? Ananı avradını, kasa diye bir şey kalmamış ki. Kerim 220 lira.
Bakıyoruz.
Aleykümselam agam. 220 TL teşekkür ederiz ama gene sıçtık. Ya oğlum iyi gidiyorduk ya.
Tamamdır.
Çocuk aslında koltumuz güzel oynadı.
İlk challenge'ımızı yapalım, verelim. 220 lira.
Colette'i göremedim maçta. Vallahi Reşat yapacak bir şey yok ama atıyoruz.
Hank ile...
Devam abi. Devam baba.
Ay dur, ne yaptım?
220 TL okey.
Hacker açtım yanlışlıkla.
Kötü oldu. <laughs> Kaybetmesek keşke.
Yazamıyorum oğlum. L.
Kral senin başka karakterin yok mu?
Yenersen yıldız oyuncu olursan 1000 TL diyelim.
10 seviye Colt. Al baba Colt al. Sen de şöyle hasar bir şey al.
Tamamdır. Gitti mesaj arkadaşlar.
Hank ile yenersen ve yıldız oyuncu olursam 1000 TL demiş.
Yenersen ve yıldız oyuncu olursan 1000 TL.
Bakıyoruz.
Kerim'den bize çok büyük bir teklif geldi arkadaşlar.
Ömer Alemdar.
Bu maçtan sonra kabul ediyorum.
VS atar mıyız reis?
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum.
Ama yani Hank'le ne alaka Allah aşkına ya.
Kabul etti.
Nerede? Ve takım haliyle oynayabiliyor muyum? İnşallah takım vardır abi.
Solo mod.
Ananı avradın, dojlayamadım.
Solo mod dedim.
VS atar mıyız demiş Ömer Alemdar'dan da 220 lira geliyor. Abi 220'ler bedava mı dağıtılıyorlar?
Oğlum yıldız oyuncu o zaman değil. Dur dur.
Bir dakika abi.
Maplere bakacağım ben.
Challenge'ı kabul ediyorum. Challenge'da sıkıntı yok.
Dur map'e bakalım.
Sadece şu anda
Maplere.
maçtan sonra yapacağım. Bir de o detayı ben almak istiyorum. Solo modda mı?
Solo modda yıldız oyuncu nasıl olur?
Solo modda yıldız oyuncu nasıl olunuyor?
<laughs> Nasıl olacak?
Bana onu anlatsana Kerim. <laughs> Kerim ya verdi challenge.
Birinci yani. İlk üç diyelim ya.
Solo'da bir kere imkansız. İmkansız <laughs> istiyorsun. İlk 3 ve 20k hasar diyor. Tamam.
Bakalım yani.
Güncelleme aldık abi. Daha vicdanlı bir şey. İlk 3 diyor. 20k hasar. Yani VT yapma diyor. Ben zaten VT yapmam. Sadece stratejik kompla <laughs> taktikleri yapabilirim. Kerim eğer kazanırsak Kerim'e abone olun arkadaşlar. Adamın dibi diyeceğim. Ama kazanamazsak demeyeceğim. <laughs> Dua et kazanayım. Abi bize diyor ki Hank'le tek hesaplaşmaya gir. İlk 3'e gir. 20 binde hasar yap diyor.
İzliyoruz.
Ha, bu bahsettiği şeylerin bir arada olma ihtimali 1050 kupada. <laughs>
Bu arada 1050 kupaya zor.
Abi videodayız. Şu an biliyorum ama haritaya bak.
Harita aslında fena değil aslında.
Aa hocam hadi bakayım. Abi şöyle ortak. Aha Hank var lan.
Ciddi misin? <laughs> Oğlum meta dışı. Arkadaşlar ben 20.000 hasarımı yapayım. Sonra bir şekilde abi mecbur arkadaşlar. Politik ilişkiler kurmam gerek şu anda. İşin ucunda 1000 TL var. Geri zekalı gibi gidip oynayıp şey yapmayacağım. Oğlum bunlar beni tanıyor olabilir mi bu arada? İsmim görünmüyor ki. Kreatör simgem var ya. Ondan dolayı tanıyor olabilirler bu arada. Ya tahmin etmişlerdir en fazla. <laughs> Primo'yu bedel ödettik Primo'ya. Beyler 20.000 hasar yaptım mı ne dersiniz?
Güzel win trade yapıyor.
Tamam, multiyi alsın abi Gale Reis. Aha, altta yük var. O yükü ben alabilir miyim beyler? İki yükümüz var. Bence 20.000'i yaptık. İlk 3'e girmemiz lazım. Çok zor. Gale baba taşı bizi. <laughs> Şu anda. İki tane.
Trade yapıyor Süleyman.
Bravo.
Çok ayıp.
Ama Gale sen hepsini kendin alıyorsun kral.
Win trade yapıyor, çok ayıp.
<laughs> Tamam. Neyse abi, Gale bizi taşır inşallah diyelim. Ne diyelim? Vallahi güzel. Hank'lerle abi ilk altıdayız. Arkadaşlar 1000 lira var işin ucunda. Dur şurayı kontrol edelim. Bas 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 El Primo'ya bas.
Win trade ayıp yaptı. Ayıp ediyor win trade.
Oo hocam. Diğeri nerede?
Gale satsana. Gale sat sana 1000 lira. Hayır.
İlk 3 hadi. Hayır. Yeah, come on. 20.000 yaptık mı? Bir yol reis.
Oğlum Gale ayıp etti.
20.000'i bırak. Birincilik.
Bakalım.
Politik ilişkiler. 1050 kupa. Olur böyle şeyler diyorum. Anasını satayım. O neymiş lan öyle? Kaç 20.000 vurmuşum oğlum? Kaç bin?
1100
Hatta hesabı yok. Baba!
TC Süleyman diyelim.
Çok iyiydi be. Evet arkadaşlar, bu arada muhtemelen videodadır. Videodaki arkadaşlarına da selam olsun.
Çok ayıp Süleyman.
Hepsini seviyorum.
O kadar win trade hesabıyız.
Kerim'e abone olmayı unutmayın. Piyasada böyle adamlar her zaman ihtiyacımız var.
Çok ayıp.
Böyle desteklesin bizi adam. <laughs> Adam 1100 lira atıyor. VTC Süleyman yazmış. Kardeşim bunun adı politika. Like'larımızı atıyoruz. KDS Kerim ağlıyor bu arada. Kaybetti diye 1000 lirayı. Ağlama Kerim. Devam.
Ağlıyor diyor bana. Çok ayıp. Ben şöyle başka yayıncı. Aha Onur Bilge.
Brawl.
Rodenzer Sarar.
Oğlum bu arada ki <laughs> Miro Papa gitti.
Şöyle 100 lira.
Şurada birisi mi var? Abi iki kişi kaldı.
Piper'ı solo'da 5 kill al 500 TL diyelim.
Alan daralıyor. Eğer gaz ortaya ulaşırsa hepsini akla çekeceğim. Hepsi kazanmış olacak. Bir tane şuraya vuralım. Bir tane şuraya vuralım.
Al yolla.
Az kaldı. Kazandılar galiba. Çıkın çıkın. Çıkın kazandınız. Çıkın.
Gitti şu an para. Görüyorsunuz.
Bu alamadım.
Ne diyecek? Map kötü biliyorum.
Elinize sağlık. Çok güzel kazandınız. Piper ile solo'da kill al 500 lira.
Solda 5 kill alıyorum.
Piper'ım 770 kupa. Kiperi var.
Solda 5 kill al 500 lira.
Piper'la solo'da kill al 500 lira mı? 5 kill al.
5.
Solo'da alamam kanka ama deneyeceğim.
Deneyecek. Hadi bakalım.
Dur.
770 kupa.
Yok. Search var.
Bakıyoruz.
Şu kutuları kırıyor musun? Seni şuradan darlayacağım çünkü.
Bakıyorum ne yapacak.
Niye vurmuyor oradan şu? Önceden vuruyordu oğlum, Piper'a nerf mi geldi?
Kamerasından olayı göremiyoruz.
Ya hadi.
Vurdu. Aha.
Aa, gidiyor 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 gidiyor. Oğlum eyvah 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 eyvah. <laughs> Eyvah eyvah, nasıl adam sektiriyor mermiyi. 5 kill nasıl alacağım ben bu maçta?
İzliyoruz. Tamam. Zaten artık bütün killleri alması lazım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim beni. Öldürme, öldürme onu. Benim öldürmem gerekiyor. Öldürme onu.
İzliyoruz.
Verdiğin challenge çok kötü. Çok zor Kerim, niye böyle bir challenge veriyor? Mortis falan vereydin.
İzliyoruz. Bir can. <laughs>
Abi yapamadım ki.
Gazlı öldü.
Harita olmuyor. Bana uygun değildi kanka. Ama teşekkür ederim challenge'ın şey için.
Tamam ben şey yollayak ya.
Çok sağ olasın Kerimciğim.
Gel 200 liraya 20 tane üyelik yollayalım.
Adam ama çok akıllı herifmiş. Güzel güzel bir haritada verdi challenge'ı.
Gel 20 tane üyelik.
Teşekkür ederim challenge için. Ben eğlendim aga. Çok sağ olasın. Böyle bir haritada nasıl yapabilirim ki? Kaya Savaşı haritası.
Ses aç.
Ve çok şey bir haritaydı, yapamadık. Kazanırsak <laughs> 500 lira atıyordu adam, atmadı. Ama güzeldi. Mortis yapsaydın kanka kazanırdım. 20 üyelik attı.
Ha gördüm.
Daha fazla bir şey yapmana gerek yok. KDS Kerim arkadaşlar. YouTube'a yazın. Ona abone olun, sonra tekrar yerime gelin. KDS Kerim çok teşekkür ederim. KDS Kerim'e abone olmayı unutmayın.
Başka yayına bakalım. Alana gidelim ya.
Çünkü normal günlük
Askerde
Ha 8.
şeyi var bir de.
bindeyim.
ay dur.
Tam grup.
Dur.
Evet. Instagram.
Askerde ne izlenir? Kral diyelim.
Galiba şey Roblox açılacakmış bu arada.
Evet, açılıyor.
Arkadaşlar bunu ilk videomu izleyenler anlar.
Roblox galiba açıldı.
Artık
Discord'u da
Hatta Türkiye'de hatta
ilk izleyenler anlar çünkü orayı kırptım.
açarlar herhalde.
Şu an izleseniz anlamazsınız.
Türkiye'de şeyi açılacak hatta bir mekan.
Askerde ne izlenir kral? Usta <laughs> onu ben giremeyeceğim o konuya.
Brawl Stars olur.
Kesene bereket, teşekkür ederim. Ama biliyorum evet. <laughs>
Bayağı vuracak o öfkesi açık şerefsiz.
Mortis'le soloda
Bizi
Yalan söylüyor.
kill, ay soloda kill
biraz vurduk gibi ya.
Yıllanabilir miyim?
başı 100 TL diyelim.
Yat aşağı.
Başarının iperi var.
Ne diyecek?
Mortis'te soloda kill başı 100 lira. Hayda dur bir dakika. Tamam.
Bakalım.
Ne yiyor valla bilmiyorum. Bakalım.
Bugün ne yiyeceğiz?
Bakalım ne yapacak arkadaşlar. Aşağı tam kiti aldı.
Tamam bu bir.
Ben de bir Clash of Clans.
Tam 1 100. Şu an 100 gitti bende.
Bu iki.
200.
Barbar Kral kötü durum çünkü.
Kenji'yi alamaz ki.
Parası yok.
Alır mı yoksa daha nasıl alabilir?
Var.
Aha.
Hadi basabiliyor mu lan?
Tamamdır. İzliyoruz. Tamam.
Kenji kadar aptal bir çar yok bu arada. <laughs> İki kullanıyor.
GG's.
Hani ne yapabilirsin ki?
Askerlere selam diyelim.
Doğru.
Şu kupa bu hesapta yapardık da olsun.
Da biraz
GG's askerlere salam eyvallah abi, kesene bereket. Teşekkür ederim.
Ya Adonis'e gidelim ya.
Kaç tane
Solo'da Poco ile aldığın her kill 100 TL.
Kanka yapma Mustafa.
100 TL diyelim.
Şeye benziyordu.
Modama.
Daha koymuş.
Aha.
Solo'da Poco'yu aldığın her kill 100 TL demiş. 55 lira atmış adam.
Ya girsin. Aa KDS Kerim gelmiş lan. <laughs>
<laughs>
Kanka adamların hepsi de Primo, Shelly, Frank, Edgar.
Aa, Wintrade geldi. <laughs> Aha.
No teaming. Ya kanka git buradan ya. Gerçek mi bu ya? Ya kanka nasıl ya?
Şansı.
Kanka ben bunu vallahi saymam ya. Adam Poco'yla
50 tane yollayalım.
Aha 50 Adonis. Vay bak adam 50 Adonis lan.
Oo, üyelik attı KDS Kerim. Kesene bereket kanka ya. Brawl Stars aleminin şeyi kanka Mr. Beast herkese para dağıtıyor.
Allah'ım ya sen bana sabır ver. Çok kalabalığız bence.
En yüksek kupanla VT karşısı kazanabilecek.
Çok rahat yaparız. Dur lan biraz onu yapalım. Beyler yardım eder misiniz bana? Brawl Pass. Şöyle abi o zaman hemen soygun. Dostluk savaşı.
Jumpscare yedik.
Kerim abi.
Herkese attım, atacak kimse kalmadı, geri geldim kral, en yüksek kupanla takım olanlara karşı artı kupa al 50 üyelik.
Bakalım.
Kerim'in arkadaşlar iddiası bu sefer gerçekten imkansız istiyor benden. Çünkü 1250 kupada Larry Lawrie var elimde. En yüksek kupanla takım olanlara karşı artı kupa al 50 üyelik demiş.
Hadi bakalım.
Şöyle söyleyeyim ben sana.
En yüksek kupası neymiş?
Şuna bakar mısın?
1250 abo.
1250 kupa Larry Lawrie. Boşu boşuna eksi yiyeceğim. Impossible yani. Bayağı impossible bir şey. Heh tamam dur, farklı bir şey çekti daha bana.
Random duo 1000 kupa.
Tamam o bilmiyormuş 1250 olduğunu. Random duo 1000 kupa üstü diyor. Tamam o zaman okeyim buna ben.
Hadi bakalım.
Abi dur karakter seçiyoruz. Şöyle bakıyorum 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 bakıyorum. 1043 Crow'la bence yapabiliriz gibi. Ne diyorsunuz? Crow seçiyorum main karakterlerimden. Tamam mıyız abi? Adamın teklifi şu. Tekrarlıyorum. Yayında 1100 kişiyiz. Diyor ki kardeşim diyor gir random bir şekilde duo'da diyor. 1000 kupa üstü.
Hadi bakalım.
Kazanırsan 50 tane üyelik. Şöyle abi bakıyorum. 250 artı ekstra hasar verir. Kalkan iyidir abi.
Arkadaşlar yemek hazır, yemek soğudu.
Slow'a gerek yok.
Sizin için video çekiyorum buradan.
Bu adam Bitti, anladın beni.
Kalpten oynuyor.
O girdim. Randomuz.
Aha hemen uzun sürüyor.
Birazcık zor. <laughs> Ama biz ne zorlar başardık. Hank'le birlikte birinci bile olduk arkadaşlar. Tek hesaplaşmada yani. Şimdi Lily geldi ya. Yakın mesafe.
Aa Wintrade gelmedi. Ha tamam, snipe yazmış.
Abi takım olmuyoruz. Takımlara karşı yapıyoruz arkadaşlar. Vur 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 vur. Tamam birbirine düşürdüm oraya abi. İlk dörtteyiz. Bir dakika ne dedi abi? Takımlara karşı kazan mı dedi? Kazanmak dediğimiz bizim üçüncü olsak da yetmiyor mu abi? İkinci mi olmamız lazım? Olduk.
<laughs> Maça bak ya.
<laughs> Lan. Kupa kazandık abi.
Of maça bak, kafayı yersin ya. Oğlum çok sıkıcı oldu ya bu maç.
Ananı satayım, o nasıl DPS?
Neyse atalım.
Çok vuruyorlar.
Hemen şöyle.
10 yük ne lan?
Tamamdır, kazandılar.
Abi hepsini birbirine yılan yaptım. Ne oldu?
Takım da olmadılar. Atıyoruz.
Kral dayan dayan dayan, 2-1.
Yolladık. Tamamdır, yolladık arkadaşlar.
Doğdum da bok yerine doğduk.
Bakalım. Tamamdır. Aynen.
Neyse, ikinci olduk abi. Kerim Baba ne dediğini tam hatırlamıyorum. 1 mi oldu dedi, 2 mi oldu dedi ama kazan dediğini biliyorum takımlara karşı.
Kazan dedim aynen.
Kazandık abi. Bence bu kazanma sayılıyor. Sıra 2. Win'dir yani. Oy reis ya. 50 kişiye birden. Adam üyeliğini affetmeden çakıyor abi. Süpersin be Kerim. Harbiden. Eğer hala videodasan bilmiyorum. Muhtemelen videodasındır.
Videodayım.
Videonun çıkışındaysak da kalplerimi atıyorum.
Arkadaşlar dondu internetten dolayı.
Abone olun arkadaşlar. Canımsınız.
Abone olun.
Video izleyenlere teşekkür ederiz.
Doğru diyor.
Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için.
Bugünlük videomuz bu kadardı.
Elimden geleni yaptım. Şovumuzu yaptık. Paramızı kazandık. Keyfimiz yerinde. Hoşçakalın. Bay bay.
Kanepenin köşesinde.